Samsun Ticaret ve Sanayi Odası AB Bilgi Merkezi tarafından Avrupa KOBİ Haftası etkinlikleri kapsamında KOBİ'ler için AB finansal destekleri ve Horizon 2020 semineri düzenlendi.
That is something I will mention in a few minutes.
Bir otelde gerçekleşen seminere STSO Başkan Yardımcısı Mustafa Kemal Şahin, Bulgaristan Yambol Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Stajula Stoychler, AB KOBİ ve Kümelenme Uzmanı John Murray, Bulgaristan 25 kişilik iş adamı heyeti ve Samsunlu iş adamları katıldı.
It's Turkish, yeah. Okay. Günaydın Samsun, Dobro jutro Yambol, Stara Zagora. This is my third home.
Seminerin açılış konuşmasını gerçekleştiren STSO Başkan Yardımcısı Mustafa Kemal Şahin, KOBİ'lerin Avrupa Birliği ekonomisi için olduğu kadar Türk ekonomisi için de önemli olduğunu ifade etti.
KOBİ'ler Avrupa Birliği ekonomisi için olduğu kadar Türk ekonomisi için de önemlidir. Yaratılan istihdamın %76 gibi büyük bir kısmını sağlamakta, toplam işletme sayısının %99.8'ini teşkil etmektedir. Ve bir bütün olarak ekonominin %54'üne tekabül etmektedir.
Seminerde konuşan AB KOBİ ve Kümelenme uzmanı John Murray, Samsun'un modern ve akıllı şehirler arasına girmesi için yapabilecekleri ve AB sosyal fonlarını anlattı.
The EU generally and this next 6-year period, of which of course we're now well into the second year, but things tend